Ne yapıyorsun sen burada?
Selim nerede? Odasında değildi. Telefon da kapalı.
Sorun ne? Sorun ne dedim?
Sorun Selim'in işgüzarlığı. Nasıl yönetim kuruluna girdiği belli oldu. Meseleyi dedene duyurmadan halledebilecekken altı üstü bir milyon için yaygara koparmış. Harun ne kadar üzüldü. Hani ne var yani iki kere vergi ödediyse? Selim hep böyle taraf mı tutacak?
Ne tarafı, ne yaygarası. Başkasından öğrenmiştir dedem, Selim söylemez.
Tabii.
Hele ki Harun'la konuşmadan asla böyle bir şey yapmaz.
Selim söylemez. Doğru. Tabii canım söylemez. Belki de senin işindir bu. Hı?
Benim böyle entrikalarla uğraşacak vaktim yok. Benim uğraşmam gereken çok daha büyük ve ciddi bir mesele var.
Kardeşin bugün panik atak geçirdi be.
Ah gözünün nuru. Sen şimdi onun için nasıl korkmuşsundur. Çok geçmiş olsun ikinize de. Ama, ama anne, benim uğraşmam gereken büyük ve çok ciddi bir mesele var diyorum. Hiç mi merak etmiyorsun?
Sen zaten hep büyük ve ciddi meselelerle uğraşıyorsun. Bu konuda idmanlısın da. Halledersin. Kardeşim panik atak geçirdi diyorum. Sağlık bu. Başka bir şey benzemez. Ayrıca deden ne kadar kızdı Harun. Haberin var mı senin?
Ben kendim hallederim. O senin biricik oğlun ve onun dokunulmazlığı var tabii. Doğru.
Selim bu yaptığın hesabını verecek Meyra.
Selim söylemedi diyorum. Sen anlamıyor musun?
Tamam. Söylemedi. Ben bunu bir de o, onun ağzından duyayım.
Kışkırtma beni, beni kışkırtma. Selim'e tek laf etmeyeceksin. Yoksa
Ne yoksa? Ne yoksa? Söyle. Ne olur yoksa?
o biricik oğluna kalan ömrüm boyunca panik atak geçirtecek şeyler yaşatırım. İlgilendiğim meseleler ne kadar büyük ve ciddi olursa olsun, İnan buna vakit ayırırım.
Peki ben buna izin verir miyim? Hı?
İşte o noktada sen bile beni durduramazsın.
Öyle mi? Hadi bakalım. Hodri meydan.